Merhabalar, ben Gökhan Ağırsoy, London London firması olarak bin dokuz yüz altmış beş yılından beri sektörde hizmet vermekteyiz. altmış dokuzuncusu düzenlenen AYMOD Fuarı'nda biz de katılımcı olarak yerimizi aldık. Şu anda çok güzel bir fuar geçiriyoruz. Fuarımızın üçüncü günü. Yabancı birçok müşterimize hizmet verdik. Birçok modelle, e, yurt dışına ihracatımızda, e, siz değerli müşterilerimize hizmet vermekteyiz. Yaklaşık altı bin çeşit ürünümüzle burada sergileme yapmaktayız. Fuarı düzenleyen AYMOD ekibine çok teşekkür ediyoruz. Tekrar önümüzdeki sene yeni fuarlarda buluşmak üzere. İyi günler dileriz.